Google yeni dükkan açar da ben gitmez miyim? Vlog başlıyor. Bu görüntüler her yerde yok. Sonuna kadar izle. Emir'i de aldım. San Francisco'daki yeni Google Store'a doğru yola çıktık. Cybertruck'la muhteşem bir havada hedefimize ulaştık. Sokağın adına bakar mısınız? Mekanın sahibiyim diyor resmen. Olaylar tam burada gerçekleşecek. Daha önceki Google etkinliklerine gittiğimde buralar inşaattı. Bu sefer bitmiş. Hemen otomobili park ettik. Sonra bir de baktık ki park ettiğimiz yer Google Ventures'ın önü. Şu kapının arkasında on milyar dolar yönetiliyor. Uber'e yatırımı bu ekip yapmış. Bahçedeki ağaçlara bakar mısınız? Emir yanında karınca kadar kaldı. Hava gerçekten mis gibiydi, çok şanslıydık. Yolun karşısına geçtik ve mekana ulaştık. Kapıyı açınca heyecan yaptım. İç tasarım gerçekten çok iyi. Hediyelik eşyaları çok beğendik. Özellikle de bisiklet çok iyiydi. Almayalım ne yapacağız dedik. Sonra gezmeye devam ettik. Türkiye'de satılmayan ne kadar efsane teknoloji varsa hepsi burada. Keşke bu ürünler ülkemize de gelse. Pikseli ayrı güzel, kulaklığı ayrı güzel, saat bir değişik, ekranlı asistan da öyle. Sonra rezilliğe gelin. Cüzi irademizin özetini göstereyim size. Ne işimiz olur abi, bana ne abi dediğimiz ne kadar hediyelik eşya varsa hepsini aldık. Ödeme ekranını görünce gözyaşlarımızı içimize akıttık ama kasadan dönüş yok. Kendimize gelmek için kafe kısmına geçtik. Çocuklar için mükemmel yer yapmışlar. Dışarısı da harika. Bu arada bisikletin gerçeği bu. Az bilmedim buna. İlginç bir anıt yapmışlar. Emir fark etti. İçi müthiş görünüyordu. Adettendir dediler. Bu videoyu çektik Emir'le. Birkaç poz ve artık veda vakti. Kapanışı çok iyi yaptık ama In-N-Out'a gittik. San Francisco'nun en ucuz ama en lezzetli hamburgerini gömdük. Vlogların devamı gelsin diyorsan videoyu beğenmeyi unutma. Yeni videolardan haberdar olmak için takipte kalın. Şimdi yorumlarda biraz sohbet edelim.